Evet sevgili e, Seyri Alem izleyenleri, efendim e, gittiğimiz her ortamda, her mekanda e, mutlaka biliyorsunuz ki o yörenin, e, o bölgenin kendine ait e, has e, yemek kültüründe bir şekilde ekranlara yansıtma çabası içerisinde oluyoruz. Bu işin bahanesi çünkü e, yani bendeniz programcınız Feridun Özdemir biraz midesine düşkün bir adam olunca, boğazına düşkün bir adam olunca çekim bahanesiyle yemekleri de götürüyorum anneciğim. Yani afiyet şeker olsun.
Afiyet olsun.
Ama ama bizim en güzel tarafımız, mesela örnek veriyorum, biz e, eğer Almanya'da bir televizyon programcısı olsaydım ya da Amerika'da bir televizyon programcısı olsaydım bu kadar cömert olmazlardı.
Afiyet şeker bal olsun.
Bizim memleketimiz insanı inanılmaz cömert.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Çok çok doğru söylüyorsunuz.
Yani inanılmaz cömert. O yüzden bu kadar rahat. Yani siz aç değilim de deseniz bir şekilde hemen böyle sofralar kurulu verilir. Eğer misafirseniz yemeği yersiniz. Ben her zaman söylerim. Bizim insanımız yemeği yedin yedin. Yemedin diye bir şey yok. Yemedin sopayı yersin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sopayla yedirirler, yine yedirirler.
Yedir, afiyet olsun.
Değil mi?
Türk'ün şeyi cömertliği hiçbir yerde yoktur.
Değil mi?
Yoktur.
Ama öyle. Biz, biz de yemeği yedin yedin. Yemedin sopayı yersin. Bir şartla sopayı yersin. Terbiyesizlik yapmadığın müddetçe yemeği yemezsen yine sopayı yersin. İlla yiyeceksin. Böyle ikramda inanılmaz zengin bir kültüre, kültüre sahibiz. Bugün şimdi e, ablalarımız bir araya geldiler Mürefte'de. E, iki ayrı e, güzel yemeği bize yapacaklar.
Evet.
Burada da jüri olarak değerli annemiz e, oturdu bakıyor.
Evet. Evet.
Anneciğim sen arada kontrol et. Yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı?
Yapıyorlar artık, onlar da benim gibi pişmiş.
<laughs> Öyle mi?
Pişmiş olmuşlar artık.
Tamam mı? Olmuşlar mı yani?
Oldular, yapıyorlar.
İyi, iyi maşallah. Şimdi e,
Ben onlara devir ettim artık. Onlar yapıyorlar.
sen, sen artık jüri oldun.
Evet.
Sen artık gurme oldun. Sen kenara çekildin. Artık ahkam keseceksin kız.
Ama alışkanlık gene de böyle bir istiyorum, istek oluyor yapayım diye.
Sen yine de uslu durmuyorsundur, ben sana söyleyeyim. <laughs> He?
Evet.
Yine de yine de bir şeylere müdahale ediyorsundur.
Bana artık böyle eşik atlatmak istemiyorlar ama ben gene yapamıyorum.
Sen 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 eşikten daha neler atlatırsın, kimleri atlatırsın?
Buraya bahçeye gelsem bir eğilip bir şeyler kapa atlatamıyorum. Yani kalp rahatsızlığım var.
Tabii sen şimdi nazar olmasın diye söylüyorsun onu, ben biliyorum.
Yok.
Eskiler öyledir. Yapsa da yok der.
Evet.
Maşallahım var. Yaş kaç anneciğim?
seksen dört.
seksen dört.
Belki de seksen beşe basacağım bu ya.
Bu, bu yandaki oğlun mu?
Oğlum. Evet oğlum, bu da gelinim.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah, ama kaç yaşında oğlan?
Kızım, arkamda da kızım.
O, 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 o kaç yaşında oğlan?
Oğlan da altmışına basıyor.
altmış yaşında maşallah. Abi ya anne seksen dört göstermiyor.
Bu da kızım.
Sen altmış göstermiyorsun. Nasıl olacak bu iş yani? Yani zaten ablaya sormayacağız yaşını. Yani
Şimdi, şimdi biz herhalde bizi annemizin bize beslenme tarzından dolayı herhalde e, ona borçluyuz.
E, müreftenin havasının suyunun da etkisi vardır bunda mutlaka.
Evet, hava böyle tabiat, yeşil tabiat içinde yaşamak, te, havası temiz, e, besinleri e, organik olan e, bir beslenme şekliyle.
Ya tabii anacığım güzel güzel yemeklerle besledi seni.
Doğru doğru.
Değil mi anne?
Oğlum da eş sağlığı.
Maşallah.
Maşallah evet.
Belli oluyor. Maşallahı var. Bu oğlanı nasıl zapt ediyorsun?
Küçükten eş sağlığı. Böyle daha kırkın içinde cezvede bir şey fincanlık mama yapıyordum. Küçükten beri olmuyor ki fincan tabağı böyle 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 yediriyor.
Ya, bak altmışa geldin, altmış yaşına geldin. He?
Evet.
Ee, ama anne burada olunca, baş köşede olunca hala çocuksun.
Evet, evet.
Değil mi hakikaten?
Doğru söylüyorsunuz.
Evet, enteresandır. Bakın buradaki muhabbete çok ince bir şey var sevgili seyir alem izleyenleri. Şimdi altmış yaşında ağabeyimiz, seksen dört yaşında annesi. Şimdi anne burada olunca hala bebek ve çocuk muamelesi görüyor. Yani değil mi? Hala evlat, hala çocuk değil mi?
Tabii öyledir aynı.
He?
Aman oğlum dikkat et işte yorulma işte şöyledir hep uyarılıyor. Yap, uyarı yapıyorum.
<laughs> Maşallah. Allah, Allah analarımızı,
Kızıma da yapıyorum.
Allah anaları,
Oturan, oturanlar biri ayakta olanları yorulmuş görüyor. Yani onları çok üzülüyor onların hareketlerine.
tabi tabi. Allah e, anaları başımızın üzerinde eksik etmesin. Değil mi? Değil mi? Öyle bir değerli bir kıymeti var. Bu arada yemekler yapılıyor. Sen de yandan yandan kesiyorsun abi. Yani yemeklere bak, ne oluyor, ne bitiyor, ne zaman hazır olacak, değil mi? Ha? Vallahi. Ne oluyor, ne? Şimdi ne hazırlanıyor abla burada? Ne, ne yapıyorsun sen?
Yaprak kebabı.
Yaprak kebabı.
Evet.
Yaprak kebabı. Yani bu bizim bildiğimiz sarma dolma falan değil, değil mi?
Değil.
Ha?
Etli, taze soğanlı.
Şimdi ne yaptık oraya abla? Sen bize bir tarif et.
Şimdi kuş, kuşbaşı et.
Kuşbaşı bildiğimiz kuzu eti.
Evet, kuzu eti veya ulak eti deniyor burada.
Ha oğlak, oğlak. Oğlak şey keçi yani değil mi?
Ulak.
Keçinin yavrusu. Ha bu yörede zaten biraz böyle oğlak ve keçi e, yaygın e, sevgili seyir alemi izleyenleri değil mi? Koyundan daha yaygın olan şey var.
Keçi yenmez yani, o keçi yenmez.
Yenmez mi? Ha.
Genellikle oğlak e, birkaç aylık yavrusu, iki üç aylık yavrular.
Yavrusu yenir yani. Hı?
E, sadece o mevsime has yenir. E, yaşlandıkça artık onlar da yemeği kesilir yenmez.
Öyle mi?
Evet. E, genellikle de erkek olanları, dişi olanları da, olan dişi olanları da şey dön şey olarak bırak, bırakılır.
Şimdi. Ha damızlık olarak bırakılır değil mi?
Damızlık olarak bırakılır. Evet.
Anladım. Güzel. Şimdi burada oğlak yani keçinin yavrusunun eti var.
Eti, evet.
Nasıl kıydınız ona?
Ben kıymadım, ben ikinci... <laughs> Ben kıymadım aslında, çok severim ama... <laughs>
Çok severim yemesini.
ee, evet.
<laughs>
<laughs> ee, ulak eti, e, kuru, kuru soğan, taze soğan ve nane.
Güzel. Şimdi tamam. Ve nanemiz hazır.
Evet.
Bunları karıştıracağız. Sonra ne yapacağız onu?
Karıştıracağız, doğrayacağız. Karabiber, tuz, biraz pul biber ilave edip harmanlıyor.
Pul biber. Harmanlayacağız. Bu içi mi olmuş olacak onun?
İç, iç oluyor. Sonra yaprak, asma yaprağı. Üç tane.
Sen o zaman onu harmanla. Evet. E, Neydi bunun adı abla?
Yaprak kebabı.
Yaprak kebabı. Gördüğünüz gibi bizim bildiğimiz üzüm üzüm asmasının ki buranın e, üzüm şeyleri de e, meşhur, bağları meşhur bu bölgenin. İşte bu e, gördüğünüz e, yaprakta hazırlıyorsunuz. Kuru soğan, taze soğan, nane, oğlak eti zor bulacaksınız. Siz kuzu etiyle yapın bunu. Kuzu etiyle de olur mu acaba?
Evet olur. Kuzu etinde de olur.
Ha? O zaman biraz yağsız tarafından olsun. Biraz yağsız tarafından olsun. Çünkü oğlak eti yağsızdır. Yani demek ki öyle bir özelliği var. E biraz yağsız tarafından olsun.
Bunu aynı
Karabiber, pul biber, tuz biber. Ee, buranın zannediyorum zeytini meşhur. Başkanım bize bahsetti bir ara, o zeytinden bahsedelim abi.
Evet, e, yöremiz önceleri e, bağcılıkla geçinen bir yöreydi. Ancak ancak
Şimdi herhalde ze zeytin, e, baktım böyle zeytin ağaçları vesaireler var yamaçta.
evet, bağlarımız yaşlandığı için, üçüncü nesil bağ olduğu için verimini kaybetti ve üzüm de son yıllarda para etmediğinden e, yöre halkı geçimini e, zeytine kaydırdı. Ve Marmara Birliği'nin burada olması hasebiyle zeytinimizi değerlendirme imkanı da bulduk. O yüzden şu anda e, ağırlıklı geçim zeytin üzerine. Bizler zeytinimizi kendimiz salamura olarak, yağlı sel olarak, e, bidon sel olarak evlerimizde değerlendirir. Fazlasını da Marmara Birliği'ne teslim ederiz. Marmara Birliği'nin e, barem olarak kabul etmediği küçük zeytinlerimizi de yağ fabrikalarımızda sızma zeytinyağı olarak ihtiyacımızı karşılamak üzere yağ çıkarırız.
Nasıl, kaliteli mi? Mesela ben zeytinin bir tanesini yedim, çok lezzetli. Çok güzel.
Bizim Mürefte'nin toprağından olsa gerek zeytinimiz e, sofralık zeytinde ve yağlıkta çok lezzetlidir. Bu havasından, e, deniz havasından ve toprağın, toprağın ikliminden zeytinlerimiz çok lezzetli, çok lezzetlidir.
Çok lezzetli değil mi? Evet, hakikaten lezzetli.
Ve yağlarımızı, zeytinlerimizi hiç tereddüt etmeden e, alıp yiyebilir, tüketebilirsinizdir.
Birazdan
Sızma zeytinyağıdır. Hiçbir içerisinde hiçbir e, karışım yoktur. Güvenle yiyebilirsiniz.
birazdan götüreceğiz. Anacığım, sen arada kontrol ediyorsun değil mi?
Efendim, ediyorum, bakıyorum.
Ha? Yani bir, bir, yapabiliyor değil mi?
Yapıyorlar, yapıyorlar, yapıyorlar.
Ha, iyi tamam yani. Sen şey yapma arada, e, kaytarmasınlar.
Yok, kaytar, kaytarmıyorlar.
Ha?